Evet arkadaşlar, sizin de motorunuz Mondial 50 UAG CG motorsa şimdi dinleyin. Motor viteste yolda giderken mesela ikinci veya üçüncü viteste gaz bırakıp tekrar gaz verdiğinizde arka tekerlekten lak lak diye ses gelip bir boşluk yapıyorsa, şu anda boşta zaten motosiklet, bilin ki buradaki kaplin takozlarındandır. Bunu iyice tespit etmek için ne yapıyoruz? Vitesi 1'e alıyoruz. Arka tekerleği birinci viteste sabitliyoruz. Bakın arkadaşlar, şimdi şöyle gördünüz mü? Bu boşluk olmaması lazım. Bu boşluk varsa eğer bilin ki kaplin takozlarınız bozulmuştur arkadaşlar. Ben bu kaplin takozlarından bıktım. Yapacak bir şey yok. Kaplin takozu alıyoruz devamlı. Değiştiriyoruz. Ama ne yazık ki 1000 kilometre bile yapıyor veya yapmıyor. Şimdi benim elimde kaplin takozları var. Çeşitli, iki çeşit buldum, aldım. Şöyle, yani biri şöyle lastik. Bundan önceki de taktığım lastikti. Bu birazcık daha sert önceki taktığıma göre. Bir de hariçten böyle bir kaplin takozu buldum. Bu daha sert lastik, kösele gibi şu ipli mipli araları falan. Şimdi hangisini takacağım bilmiyorum. Hangisi tam uyum sağlarsa, yani şu birazcık küçük gibi geldi bana ama bunu takmayı hedefliyorum. Yani bu da var ama bu da dediğim gibi işte 1000 kilometre sonra yine bozulacak yani. O yüzden şimdi söküp kaplin takozlarını değiştireceğim. Videosunu da çekmeye çalışacağım. Böyle bir sorun var arkadaşlar. Arka dişlim bu arada 38, ön dişlim 17 idi, 16 yaptım. Ama bu sefer çok çekiş oldu. Şimdi 16 takıyorsun, çok torklu oluyor. Yani birinci viteste kalkarken falan bayağı bir şey oluyor, zorlanıyorsun. İşte ona 17 takınca da bu sefer iki kişi biraz ikinci viteste çekmeme durumu oluyor. O yüzden bilmiyorum, şimdi arka 38, elimde 34 dişli var. Ama zincir kısaltmam gerekecek. Bayağı bir hikaye. Takım taklavatı aldım, yine indim aşağı. Sonuçta benim hoşuma gidiyor bu tarz işlerle uğraşmak. Benim hobim bu. Motoru da seviyorum. Ne kadar Mondial CG olsa da. Öyle yani.
Dediğim gibi işte şu olay arkadaşlar, bir daha gösteriyorum son. Bakın motor birinci viteste olmasıyla bu kadar hayatta oynamaması lazım. Buradaki boşluk sorun yaratıyor. Bu boşluk şöyle küçücük, çok az bir boşluk olması lazım. Onun için kaplin takozlarını değiştireceğim.